Jimmy'ye kalp masajı yapıyorum. Jimmy hadi kendine gelebilirsin.
Neredeyim ben? Neredeyim ben? Olamaz, Jeff The Killer geldi. Saldırdı bize.
Afacan. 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 Aa! Afacan. Afacan.
Örümcek amca. Sana sürprizim var. Bugün benim arkadaşım geldi. Seninle tanıştıracağım Jimmy. Jimmy burada işte. Jimmy, Jimmy. Oo, örümcek demek senin arkadaşınmış. Oo. Çok sevdim örümceği ama beni böyle sıkıştırıyor buraya. Niye yapıyor hala anlayabilmiş değilim. Oo, yakaladı beni. Afacan, senin bu arkadaşımın kafası çok büyük. Koca kafa Jimmy buna mı diyorsun? Hakikaten de kafası büyükmüş. O kaçmış, çalılıkların arkasına saklanmış ama herhalde benden korktu. Tabii ki korkacağım ya. Böyle beni korkutuyorsun sen. Örümceksin çünkü. Örümcek ağlarına bana, bana saldırırsan örümcek ağlarına benim sonum gelir. Aa.
Afacan, atlayın Jimmy ile seni götüreyim, eşekle tanışın, biraz gezdireyim sizi. Ne dersiniz? Gezmek istiyor musunuz? Daha bugün McQueen'e de izin veriyorum.
Örümcek, bana izin verdiğin için teşekkür ederim. Sen bir tanesin, ben de dinleneyim. Sen çocukları götür gezmeye, eşekle tanışsınlar. Gezsinler, tozsunlar, dağda eğlensinler. Jimmy zaten eşeği tanıyor. Ben götürmüştüm onları bir kere gizlice. Evet. Güle güle çocuklar, iyi eğlenceler.
Örümcek amca, itiraf edeyim, ben bir kez Jimmy ile gittim oraya. Eşekle eğlendik. Evet, ben sana söylememiştim. Biliyor musun nasıl oldu? Biz, ee, ben Jimmy'ye dedim ki benim bir arkadaşım var, eşek. Ona, ona götüreyim. Onunla tanış ol. Oo, Jimmy düştü. Jimmy düştü örümcek amca. Sen nasıl araba kullanıyorsun ya? Manyak mısın nesin? Bu araba böyle kullanılır mı? Benim biricik arkadaşım Jimmy'yi düşürdü.
Manyaksın işte sen, manyak. Örümcek amca, örümcek amca manyaksın. Manyaksın, manyaksın, manyaksın. Örümcek amca, örümcek amca manyaksın. Tamam, okumayacağım. Aa, Jimmy bir daha düştü örümcek amca.
Aa, Jimmy düşmüş. Jimmy gel, gel bakalım, atla bakalım Jimmy. Kusura bakma seni arkaya bindirdik ama işte yeri yoktu, ne yapayım, bu aracı da aldım. İyi bir araca benzemiyor ama olsun yine de.
Evet örümcek amca, ben sana söylememiştim. Şimdi sana bilgi vereyim. Sen yoktun, biz Jimmy ile böyle McQueen'i aldık, ormana geldik. Ormanda biliyor musun ne yaptık? Böyle geziyorduk, eşekle tanıştık. Sonra Jimmy ile ben eşeği de alarak orada böyle yuvarlak çember gibi bir şey var. Büyük kule. Onun üzerine çıktık. Oradan böyle ben ee, bazuka mı ne diyorlar ona, böyle ateş böceği mi? Yok, ateş böceği de değil. Onun neyi ya, unuttum. Ateş açıyorsun ya. Ha, ateş açan böyle silahım vardı. Jimmy ile eşeği gösterdim. Böyle uzaklara ateş açıyordum. Onlar da eğleniyordu. İşte o zaman geldik, biz tanıştık. Jimmy o zamandan beri eşeği tanıyor. Çok mutlu. Ve uzun zaman oldu eşeği görmeyeli. Oraya gidelim de Jimmy de görsün, ben de göreyim. Belki e, ne bileyim işte. Aa, arabamız çıkmıyor. Ha, çıktı. Evet. Örümcek amca. Aslında biz buraya bir kere geldik. Ben çok heyecanlıyım. Eşeği uzun zaman oldu göremedim. O yüzden ilk defa çok mutluyum. Geldiğim için buraya. Oley! Evet. Vardık Jimmy. İn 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 Jimmy. Sakın durma Jimmy. Jimmy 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 Jimmy. Evet, örümceğin arkasınca gidelim ya. Örümcek çıkıyor baksana. Oo, nasıl çıkıyor ya o? Biz de çıkalım hadi Jimmy, gel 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 gel. Jimmy sen önden git. Hayır, arkadan git, örümcek gitti. Herhalde eşeği sesleyecek. Oh, geldik.
Afacan, göremedim. Eşek yok.
Eşek. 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 Eşek neredesin? Afacan'ın eşeği. Eşek neredesin eşek? Eşek oradaysan ses ver. Böyle biz buraya çıkıyorduk. Jimmy öyle değil mi? Evet öyle. Biz buraya çıkıyorduk. Eşeğe eşek diyorduk. Eşek buraya geliyordu. Eğleniyorduk. Gelmiyor artık. Niye gelmiyor bilmiyorum ki. Galiba küsmüş bizden.
O zaman siz, siz burada, o zaman siz burada eğlenin. Ben gidip eşeği bulup geleyim. Belki yukarı çıkmıştır eşek, acıkmıştır. Samanı bitmiştir. <laughs> Hehehe. Nasıl bir eşekse artık. Gidip bakayım ya, bu eşeği bulup getireyim size. Orada öyle durun, bekleyin beni. Üste çıkın. Niye dondunuz lan? Evet. Gidip eşeği bulayım. Afacan'la Jimmy eşeği bekliyor. Çocuklar merakta kalmasın.
Eşek.
Eşek. Eşek neredesin? Karanlık düştü, çık ortaya eşek. Ah, eşek gelmeyecek. Çok gecikti. Karanlık da oldu. Ben gidip en iyisi Afacangil'i bulayım ya. Çocuklar kurda kuşa yem olurlar, burada kalırlar. Karanlık da düştü. Her türlü tehlike onları bekliyor. Şu arabayı alayım buradan, evet. Haydi gidelim. Şimşeğe sığmadığımız için arabayı almıştım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bölümler yolda, aldı gelecek bu bölümü buradan. Oo, takıldık kaldık. Evet. En iyisi ben yürüyerek gideyim. Geç oldu. Bu arabayı buradan çıkarmaya çalışırsam çok geç olur.
Aa, bu da kim ya? Orada duruyor öyle. O da ne? Olamaz. Bu kim böyle? Sence? Koca kafa sence kim bu? Ya gidelim buradan, ben çok korkuyorum. Evet. Ben de korkmaya başladım, öyle duruyor orada.
Afacan. Cem'e. Sizin için geldim. Sizleri alacağım. Götüreceğim. Evet, buradasınız demek ha. Sonunuz geldi.
Bırak beni. Oo, Jimmy koş. Bana saldırdı. Kaç Jimmy. Kaç. Aman Allah'ım, bize saldırdı. Kaç Jimmy. Kaç, örümcek adama haber ver. Hemen kaç. Bırak arkadaşımı. Bırak dedim sana. Bırak arkadaşımı dedim. Aptal herif. Bırak, korkmuyorum senden. Korkmuyorum senden. Bırak arkadaşımı.
Evet, Afacan. Sonunuz geldi Jimmy. Senin de sonun geldi. İşte böyle. Ha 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 ha.
O Jimmy bağırmış. Jimmy kalk hadi. Jimmy kalk, cevap ver. Kendine gel, kalk masaj yapayım çocuk. Buraya çarpmış. Kalk hadi Jimmy, ne olursun. Kalk Jimmy, ne oldu size böyle? Ah ben neredeyim? Ben neredeyim? Uzak dur benden. Jeff the Killer. Jimmy rüya görüyorsun. Anlat bakalım, korkmuşsun sen. Neler oldu? Jeff the Killer saldırdı amca. Jeff the Killer saldırdı. Afacanı kaçırdı. Süper kahramanlardan yardım istemeliyiz. Süper kahramanlardan yardım istemeliyiz. Gitmemiz gerekiyor. Afacanı bulmamız gerekiyor. Bakalım sonu ne olacak. Süper kahramanları bulalım. Bu Jeff the Killer girmiş. İlk önce onun kim olduğunu öğrenelim. Bakalım nasıl saldırıyor. Özel tarafları nasılmış. Ne zaman geliyor. Hadi gidelim. Çocuklar, gelecek bölümde görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bayağı bir yol yapmamız lazım. Karanlıkta yola çıktık.